Yar sana demedim mi bağla başını bağla. Şimdi iş işten geçti istersen otur.
İstersen otur ağla.
Yar sana demedim mi bağla başını bağla. Şimdi iş işten geçti istersen otur ağla.
Allah güzelim ağla, ben de ağlayacağım.
Arkadaşlarım sizden
Nasıl ayrılacağım?
Allah kurbanım ağla ben de ağlayacağım. Ha bu güzel oklardan nasıl ayrılacağım? Dumanları dumanı hep burayı dağlara, benden selamlar olsun güzelim yara. Dumanları dumanı hep burayı dağlara, benden selamlar olsun güzelim yaylalara.
Dağlara
Ağla güzelim ağla ben de ağlayacağım.
ben de ağlayacağım.
Arkadaşlarım sizden nasıl ayıracağım?
Arkadaşlarım sizden nasıl ayrılacağım?
Tulum. Dereler akar durur karışır denizleri, kurban olsun bar. Bahattin abi o sevdalı gözleri. Dereler akar durur karışır denizleri, kurban olsun Bahattin abi o sevdalı gözleri.
Can çek onları, bu benim oğlum.
Allah güzelim ağla, ben de ağlayacağım. Arkadaşlarım sizden nasıl ayrılacağım?
Ağlayacağım. Allah güzelim ağla ben de ağlayacağım.
Allah Miracım senden nasıl ayrılacağım?
Nasıl Tulum. Gel bana, gel bana, gel bana, gel gel.
Oynayamıyorum ben.
Evet, yayından çıkmıyorsun. Değerli izleyiciler, Bahattin abiyle karşıda hangi salondu?
Ee, Karaca Düğün Salonu.
Karaca Düğün Salonu'nda neresi?
Ee, Sancaktepe, Sarıgazi.
San, değerli izleyiciler, Sancaktepe'de sahne öncesi Bahattin abiyle güzel bir sahne yapacağız.
Kuliste çalışma ediyoruz.
Ee, böyle bir izleyicilere armağan olsun.
He, ula, he, tadım, he, tadımlık, hayla tadımlık.
Evet, böyle bir kameraya bir yakışıklı sallayalım.
He, hayla ula ula millet ula.
Abi de al, şöyle gel abi. Evet, evet işlem alıyorsun.
Ha, Mamişkoli. Mişkuli.
Evet.
Tamam.